Emre şey girmiştir kesin. Ahmet var ya,
Evet.
o girmiştir. Ay, ay.
Geldi geldi burada. Şöyle bakınca güzel gözüküyor değil mi? Şş. Yok. Bu kıyafetler. Şöyle bakınca güzel gözüküyor değil mi? Güzel gözükmüyor mu böyle? Buraya bak. Mala benziyor. Olur abi, öyle gel. Çalmamışlar mı abi? İyi o zaman. Düşürmüş bu çarı ya. Oo, otuz sekiz, yirmi yedi, otuz sekiz, otuz altı, eksi on dokuz, eksi on. Oo, bütün maçlarda sıfır kill. Bak en son bıraktığım maç. Abi en son bıraktığım maç dokuz kill, bir asistle bin üç yüz hasarla bırakmışım. Ondan sonra on beşinci, on ikinci, on beşinci, on dördüncü, sekizinci, yedinci hepsinde sıfır asist, sadece bir tane şey var. Asist var. Hepsinde sıfır kill. Helal olsun abi. Bu, bu kararlılıkla yapar Ahmet'im.
Kardeşler.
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 Kimin? Hop. Bir tane avuk çıkartayım uçara ben. Ananı sikeyim, çıkardım sandım, ödüm bokuma girdi. Altın geldi bir anda. Çıkardım sandım ya. İki gündür şov ağzım açınca böyle oluyor.
Mini çıkardık ya gidip. Bir dakika bir dakika. Oğlum bu çarda on tane şematik varmış lan. Şş. Şeyin Samet abinin yedek çarı.
Söyle. Şeyleri yazsın oraya.
Baksana ya. Şş. beş levelde böyle oluyor. on level adam vurunca böyle oluyor. Etrafı parlıyor. Ah, ah. <laughs> Benim iki yüz kırk dokuza bak.
Ne yaptım ya?
Gökhan abi oyuna girdi. Seni bekliyoruz. Ç- Olur abi. Gökhan abi gel bakalım.
Ya bu ezikle mi oynayacağız ya?
Allah Allah. Gelir gelmez sallamaya başladı ya. Gökhan abi bu ezikle mi oynayacağız ya falan diyor. Abi şu mini'yi, A K'yi bir de M K'yı bana versene. Bilmiyorum. Keşke bu oyunda ta- takas şey olsa. Kontrat. Çok iyi olurdu öyle. Şimdi sen çardan bu çarda kutu açayım, şey, avuk çıkarayım dedim. Bastım altın geldi. Mini. Tamam abi. E sonra hangi hesaba geçeceksin?
Of, Serkan abinin hesap çok iyi ya. Serkan abinin gibi hesap bende olacak. Ben sabah akşam P U B G'ne çıkmam. Bastıra kasarım. Şakasız. Abi yok ya, öyle bir çare yok yani. Ben takip et. Tamam abi.
Pazartesi, cumartesi görüşürüz. He?
Militeye çıkayım mı? Çıkayım bence ya.
Sabah akşam. Akşam gelirsin, gelebilirsin.
Aynen öyle.
Pazartesi akşam. Kanka. Gece mi geleceğiz?
Umut'un dün çarına ben girdim de çok atamadım. Bir yer atıp çıktım. Onu da eksi aldım. Çok sıkıldım ama. Ama çok sıkıldım abi. Sabahtan beri oynuyorduk yani.
Ona göre ayarlayalım.
Sen de biliyorsun. Ama bay,
Pa- Pazartesi ak gece.
bay değildi ya.
Gece mi? Tamam aynen.
Sonuç
Tamam. Evet. Tamam hadi.
ona göre atladık abi zaten.
Hadi öptüm.
Paket var. Takılı değildir, arkadan takıver.
Takı versene. Takı.
Avuk güzel silah bu arada. Bayağı güzel silah. Önceden drop'tan çıkıyordu. Ama ben çok beğeniyorum abi. Bir tane uzatılmışım var fazla.
Alırım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Gökhan'a battım buraya. Arkamdasınız.
Benim mi abi?
Sen duyma diye.
Kulaklık takmıyor abi.
Sen duyma diye.
Yok abi kulaklık takmıyor direkt.
He.
Bizim bizim Gökhan'a Götan deyin abi.
Hangi Gökhan? Amına kodum piç.
Ona Götan deyin. O anlar öyle.
Şu inançla Gökhan, Gökhan abinin bir ismini değiştirebilir miyiz ya? <laughs> Adamları karıştırıp karıştırıp duruyorum ya.
Tamam o- ben, ben o çarda değilim. Yok, yok ben o çarda değilim artık.
He tamam.
Burada uzatılmış var. Şimdi.
Ben bir tutamacı çıkabilirim abi. Okey bir lootum var.
Müsaitlik var mı diğer maça?
Evet abi.
Var var.
He tamam. Tamam tamam anladım. Yok sıkıntı yok abi, şey gence salarım ben. Ayıp ediyorsun. Biliyorsun beni, benim öyle şeye takıntım yok.
İşte adamlık, işte feraset.
İşte mutluluk.
İşte adam gibi adam.
Recep Tayyip Erdoğan. <laughs> Vuruyorlarmış beni şimdi kapıdan amına.
Kapıdan birazdan gelip seni indirecekler.
Evet.
Yok abi. Bir tane baş parmak tutamaç istiyorum ben. Yok abi. Ben okeyim abi. Ben senin yanına geleyim. Benim şu mini mini boyasana. Ney? Şunu bir boyayıver abi. Pompamı alabilir miyim abi rica etsem? Bunda mı? Abi bunda yok ya. Ha var var. İşte yeni çıkardığım şey skin'i var. Neydi o? Yeni çıkardığım ne- skin var. Minotor. Tamam sen sen şey yapmışsın. Kapalıdır sende o özellik. Açıktır ya da. Yerden aldığın yer, yerden aldığın kozmetik skinini değiştir var ya. O açıkmış abi sende şu an. Abi en sona geliyorsun. Gameplay'e. Orada ikinci sıradaki. Bak Inter bende İngilizce de oyun. Şu yukarıda üst seçenek var ya. İkinci ortadaki var. Ortada. Aşağı iniyorsun biraz orada.
Silah kozmetiği, silah kozmetiğini otomatik değiştir var abi bak şeyde. Oynanışa geldin mi? Hesabını başkasına mı verdin? E, kod olmadan nasıl giriyor abi? Gel seni alayım abi ben. Bu arabayı da bunlara bırakalım. Tabii abi buyur. Burada dokuz yüz metre var mesela. Sen yedi yüz metre sür abi. Daha mantıklı, daha mantıklı. Abi nereye gideceğiz? Şu üçgen çok iyi olur da doludur orası ya. İstiyorsan şurada şöyle bir duralım. Üçgeni çek diyelim. Duruma göre alalım. Oğlum bilgisayarım çok fena dondu lan. Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Abi nereye gittin? Abi sen beni dinlemiyorsun galiba ya. Abi hemen kapatma abi. Bu circle'da en iyi yer orası. Gel çekleyeceğiz. Sağ ol abi, dolu oldun öyle. Boş mu ora? Lootlanmış benim bura. Benim bura lootlanmış. Neresi? Tamam bekle. Abi headshot'la çık vur. Headshot'la çık vur. Üst katta, üst katta sol tarafta. Solunda. İki kişi.
Come safe bro. Safe race come come. Bilmiyorum ki nerede. Ne yapıyor?
Ben lobideyim abi. <laughs> Espri yapıyorum abi ya.
Tamam kardeşim sensin. Ben Polyana'ya kafam atsam ya. Diyeceğim de nasıl çıkacağım artık buradan. Buradan hayatta çıkamayız.
Abi son günler ya puan kasıyor millet. Nasıl pusuyorlar biliyor musun? Öyle bir şey yok.
O ne abi? O ne ya? Kaskım yok ki. Ne de pikleyeceğim?
Yellow mark no. Yellow mark no. Yeah.
Ya senin o ananı ben ya. Ya gereksiz herif. Ne kalsa sanki gelip beni öldürebilecek ya. Why block me? Olabilir abi.
I don't have help.
Maybe going to şey, Polyana. Bro. Tekrar. Abi nasıl bekleyeyim? Kaskımız yok. Kafa geldiğinde ölüyoruz direkt.
Mm, I don't know. Go Polar.
Kanka Türk müsün sen?
Oğlum adam koşuyor bize. Biz adam koştu galiba. Birini itlediler. Birini vurdular dışarıda. Biliyorum ya. Biliyorum ya. Vay, aldım aldım. Bunu en sağdan vurdular galiba. Çok ince vurdular bunu. Siktir git şimdi piç. He? One knock. Üçüncünün de kaskı kalmadı. Oyundaki en iyi mini skill'i bu galiba ya. Geliyor abi.
Geliyor.
Ses. Heh, tamam yayına da gidiyor.
Yayında mısındır? Geleyim.
Aynen. Yayına da gidiyor. Ya şeyi ayarlamaya çalışıyorum ya. Oyundan sesim ses. Oyundan sesim gitmiyor ya. Nasıl şu anda yayına gelmesi lazım aslında.
Ekrem abi. Efendim Ekrem abi.
O ne abi? O ne ya? Kask yok abi. Kask yok ya. Bir şey olmaz ya. Dertleri o kadar da kaskımız yok ya kafamızda.